Aga, sorun var. Bak, sabah kalktım. Video izledikten sonra B S'ye giriyorum. Bak, hesabım silin, siliniyor. Ondan dolayı çıkıyorum. Bak, içerik indiriliyor diyor. Bu hesabım silindi anlamına geliyor. Şimdi ben ne bok yapacağım? Hesabım silindiyse hak ettiysem eyvallah. Deneyeceğiz bakalım. Umarım öyle bir şey olmaz. Allah'ım lütfen bir daha olmasın ya, lütfen. Ne olur bir daha olmasın. Ben ya internetsizlikten de oluyor olabilir. Çünkü böyle olduğunu hiç görmedim. İnternetsizlikten de oluyor olabilir. Al işte. Al işte. Bir hesabı koruyamıyoruz ki abi. Spencer I D'ye gireceğim, olmuyor.
You've met your divine match.
Ha. Tamam tamam, safe. Oh. Oh. Bir yandan çok korktum. Tamam, hesap safe. Görüşürüz.